Alo.
Pembe Hanım.
Hayırlı akşamlar.
Ee, iyi akşamlar, nasılsınız? Toparlayabildiniz mi? Ee, bugün biraz yoğundum ben de, kusura bakmayın arayamadım.
Vallahi hiç iyi değilim. Nasıl olayım işte. İnanın hasta oldum ben.
Haklısınız ama merak etmeyin. Geçer bir an önce umarım.
İnşallah. Ay çok dua ediyorum. Allah yardımcımız olsun. Yalnız bu arada Doğa'ya da kırgınım biraz.
Doğaya mı?
Nursema'yı hastaneden o çıkarmış ama bize tek kelime bile etmedi.
Nasıl?
Aa, sizin haberiniz yok muydu?
Yok, şu an ben de sizden duyuyorum.
Bir de beni azarlar gibi konuştu. O kadar gücüme gitti ki. Yani biz kızımız mutlu mesut yaşıyor sanırken Doğa bizden gerçekleri gizlemiş. Yani ben neye üzüleceğimi şaşırdım artık.
Şu an ben de şaşırdım Pembe Hanım. Haberim yoktu gerçekten. Ee, ama yardım etmek istemiştir Doğa mutlaka. Kötü bir niyeti olduğunu düşünmüyorum. Nursema'ya en çok o üzüldü çünkü.
Ha, bize en başından haber verseydi bu durumlara düşülmezdi.
Keşke siz de en başından Nursema'yı zorla birisiyle evlendirmeseydiniz.
Kıvılcım Hanım, aradığınız için çok teşekkür ederim. Benim artık kapatmam lazım. Malum iftar saati geliyor.
İyi akşamlar.
Size de. Anasına bak, kızını al işte. Ailemize girdiniz, lanetiniz çöktü üzerimize. Hasbinallah.
Anne ne oldu?
Pembe Hanım'la konuşuyordum şimdi. Nursema'yı Doğa mı çıkardı hastaneden?
Ne?
Sen biliyor muydun?
Hayır yok. Ama bence atıyor o kadın yani.
Neyini atıyor Çimenci, böyle bir şey atılır mı?
Ben doğru mu anlıyorum? Yani Nursema'yı hastaneden Doğa mı kaçırmış?
Helal olsun ablama be.
Yani helal olsun da kim bilir o evde neler yaşandı. Kadın yine abuk sabuk şeyler söyledi telefonda. Yok kızgınmış, yok kırgınmış.
Peki bizim Doğa niye üstüne vazife olmayan işlere bulaşıyor?
Aa, ne demek ya? O da o evde yaşıyor. Demek ki kimse sesini çıkarmayınca Doğa sesini çıkardı. Yani bana haber verseydi ben de yardım ederdim ama...
Hah, bir senin yardımın eksikti. Yani umuyorum bu durum yüzünden Fatih'le aralarında bir şey yaşanmamıştır.
Ay benim merhametli kuzum ya. Kimsenin gözünün yaşına da kıyamaz.
Ya Nursema da onun için aynı şeyi yapar mıydı acaba?
Anneanne bazen çok acımasız oluyorsun.
Acıma, acınacak duruma düşersin.
Neyse ben bir Doğa'yla konuşacağım sonra, bu konuyu merak ettim.